Yengeçler sezgilerin nirvanasıdır. Eğer onlardan bazı gerçekleri gizliyorsanız ya hisseder, ya rüyasında görür ya da kafaya takar, arar, bulur. Seda Koçali. Birlikte izliyoruz.
Yengeçler sezgilerin nirvanasıdır. Ya rüyasında görür, ya hisseder ya da kafaya takar ama mutlaka bulur. Ondan bir şey saklayamaz. Eğer veriyorsa seni yedirir, içirir, bakar, destekler ve sen daha neyi istediğini bilmeden o senin neye ihtiyacını bulur ve önüne serer. Geçmişe özlem duyar. Eski SMS'leri bile arşivleyebilir. Eşya ile duygusal bağ kurar. Hatırlıyor musun? Seni ilk gördüğümde üstümde bu kaşkolum vardı deyip o kaşkoldan asla ayrılmaz. Kırıldığında konuşmaz. Seninle birlikte içinden ayrılır. Kırıldığını sağda solda paylaşmaz. Gözlerinin içine bakarak bile söylemez genelde. O sadece az konuşur ve yüzünde düşünceli bir ifade vardır. Ve sen acaba ne oldu diye düşünürken o seni çoktan iç dünyasında uğurlamaya başlamıştır. Ve keşkeler. Keşke içine daha az atsa. Keşke başkalarına verdiği değerin yarısını kendine gösterse. Ve keşke kendini daha çok ifade etse. Ve son cümle. Bir yengeç hayatınızdaysa karnınız tok, kalbiniz güvende, aklınız rahattır. Sevgiler.
Evet, astrolog Seda Koçali'ye çok teşekkür ediyoruz. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.